Mete, ben çok sıkıldım bu kür oyunundan.
Neden sıkıldın ki?
Ben Zeyzey ve Maceracı Tayfa'nın ne yaptığını merak ediyorum şu anda.
Ne yapacaklar? Oyun oynuyorlardır. Onlar sürekli oyun oynuyor.
Hadi bir gidelim onların yanına. Çok yoruldum zaten, karnım çok aç. Hemen yemek yemek istiyorum Mete.
Tamam hadi gidelim Niloya.
Elimi tutar mısın? Tutayım. Hadi bakalım. Aa, bu küreyi hiç anlatmadık ama. Dur biraz da bu küreyi anlatalım, öyle gidelim, olur mu? Arkadaşlar bizim bir küremiz var. Bu benim kürem. Bakın rengi de pembe. Şimdi açıyorum renklerimi. Bir sürü rengi var. Böyle tuşa basıyorum. Hop beyaz oldu. Tuşa basıyorum. Hop rengarenk yanıyor. Görüyor musunuz? Rengarenk bir küre. Bakın başka ne renk var.
Biraz önce oynadık ya Niloya.
Ama olsun, arkadaşlarımız merak eder. Arkadaşlarımız merak eder. Bakın renklerimizi pembe yaktım. Odamda pembe renk yansın. Hadi gidelim Mete. Bakalım Zeyzey ve Maceracı Tayfa ne yapıyor?
Hadi gidelim Niloya.
Şarkımı söylesek. Niloya, Niloya, Niloya derler adıma. Niloya, Niloya, hırkamda rengarenk boya. Ni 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 ni. Aa, ses geliyor. Evet. Bakalım. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Biz geldik. Karnımız çok acıktı. Bize neler yaptınız? Fırında börek var mı? Kek var mı? Neler var?
Bu böyle. Bu da.
Ha, kim yaptı? Ben çok acıktım. Hepsinden yemek istiyorum. Zeyzey, Zeyzey, Zeyzey. Aa, Alparslan. Beni bir kere öper misin? Sen de beni öper misin Zeyzey? Ben geldim.
Ama neden benimle ilgilenmiyorsunuz? Neden beni öpmediniz?
Evet. Hadi şimdi bize yemekler yapın. Neler yaptınız bakalım. Aa! Zeyzey bu ne böyle?
Böyle.
Börek mi? Beni biraz yedirsene.
Bu da böyle.
Çok acıktım. Bu da mı börek? Hep börek mi var canım?
Ama ben başka bir şeyler de istiyordum arkadaşlar. Mesela
Pasta yaparız.
pasta mı? Oley! Hadi bir pasta yapın da yiyelim arkadaşlar.
Mete sen bugün evde pasta yememiş miydin?
Yememiştim Niloya. O sayılmaz. Hem çocuklar bazen iki dilim de pasta yiyebilir.
Tamam bakalım. Zeyzey sen bana biraz börek versene. Börek börek, karnım çok acıktı.
Önce şunu kapayım.
Oo, sen böyle börekleri küçük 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 parçalara mı ayırıyorsun? Ha, daha kolay yenilebilir.
Şimdi ya.
Çok mu? Sen kime yaptın ki bu börekleri Zeyzey? Bu kadar fazla.
Sana.
Bana mı yaptın?
Aa, Zeyzey bana börek yapmış. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ama niye hiç kimse benimle ilgilenmiyor?
Of Mete, sen de çok huysuzsun.
Ama neden, bak sana börek yaptığını söyle. Alparslan sen bana ne yaptın? Sen de bana bir şey söyle.
Pasta yapıyorum. Ben de sana börek yapıyorum.
Aa, oley. Zeyzey bana börek yapmış.
Hayır, bana yapmıştı ama.
Sana da. Sen, ikisi kavga etmeyin. İkisini bir sana bir ben. Bir sen bir ben.
Yani sen ikimizde de mi yaptın Zeyzey?
Evet. Alparslan yaptı sonra ben sana yaptım. Sonra ben sana yaptım. Alparslan da sana yaptı.
Peki bir şey söyleyeceğim size. Aa, tekerlekli sunum tabağı bakın. Bakın. Uuu, tekerlekli sunum tabağı.
Bu pizza kimin? Ben yiyeceğim. Ben. Hayır, ben dedim sana.
Kavga etmeyin.
Ben.
Ben dedim.
Bir tane daha var.
Ben.
Bir tane daha buluyorum. Hadi Alparslan toz bir tane daha bul.
Hadi bir tane daha bulun.
Arkadaşlar pizza için kavga etmenize gerek yok. Hadi bir dilim sen al.
Ben de.
Al bakalım Niloya, sen de bir dilim al. Biraz ısır. Bunu kim yapmış ki? Bu pizzayı kim yapmış?
Ben.
Teşekkür ederiz Zeyzey.
Aa, ben burada bir şey görüyorum. Bir dondurma. Wow. Onu ben yiyeceğim.
Yiyebilirsin Mete. Çünkü ben pastada hakkımı kullanmak istiyorum.
Bak.
Tamam bakalım. Oo, bakın. Alparslan size bir sürü pizza getirmiş.
Bu da tek de var, tek de.
Teşekkür ederiz Alparslan. Teşekkür ederiz Alparslan.
Sen, Mete sana da getirdim.
Arkadaşlar biz bugün Zeyzey ve Maceracı Tayfa'nın sofrasına konuk olduk.
Evet. Ve onların güzel yemeklerinden yiyeceğiz.
Sizi de bekliyoruz arkadaşlar.
Hepinizi öpüyoruz. Hep beraber görüşürüz.
Görüşürüz.